Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün ben size Matema Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızdan konu anlatmaya devam ediyorum. Mutlaka kitabın olmalı ve ben konuyu anlattıktan sonra mutlaka kontrol testleriyle konumuzu pekiştirmeyi unutma. Ben senin daha iyi e, görebilmen için büyük büyük yazdım kağıtlara. Beşinci seansla hazırsanız başlıyoruz. Beşinci seansta ne öğreneceğiz bugün arkadaşlar? Üslü ve logaritmalı eşitsizlikler diyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Burada arkadaşlar özelliğimiz var. Tabanımız eğer birden büyükse eşitsizliği bozmadan aynı şekilde yazabiliyorsun. Taban sıfır ile bir arasındaysa burada arkadaşlar eşitsizliğimiz yön değiştiriyor. Aynı şekilde taban birden büyükse x büyüktür y diyoruz. Taban sıfır ile bir arasındaysa eşitsizliğimiz yön değiştiriyor. Birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Burada taban birden büyük olduğu için üç x eksi beş küçük eşit üç üzeri iki olarak yazıyoruz. Taban birden büyük olduğu için eşitsizliği yön değiştirmiyoruz. Buradan dokuz gelir. üç x on dört, x sayısı on dört bölü üçten küçük olmalı. Aynı şekilde logaritma tanımından alt taban ve üst taban sıfırdan büyük olmalı demiştik. Burada arkadaşlar üç x eksi beş sıfırdan büyük olmalı. Peki ikisinin ortak çözümüne baktığımızda x sayısı beş bölü üçten büyük, on dört bölü üçten küçük olmalı. Bir küsür bir sayı ile dört küsür bir sayı arasında hangi sayılarımız mevcut arkadaşlar? Burada eşitsizliğimiz var. iki, üç, dört. Yani totalde üç tane sayımız var. Geçtik arkadaşlar ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda üç küçüktür logaritma iki tabanında x artı iki küçük eşit beş eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir? Burada arkadaşlar ben bunu iki şekilde çözebilirim. Birincisi iki üzeri üç derim, iki üzeri beş derim, x artı iki eşittir. Ya da şunu yapabilirsin. Hepsinin altına, bütün sayıların altına mesela iki yazarsın. Neden iki yazıyoruz arkadaşlar? Çünkü logaritmamız iki tabanında olduğu için. Logaritma iki tabanında x artı iki.
Buraya da beş yazdık. Şimdi iki üzeri üç sekizdir. Aynı tabana sahipler, yani iki üzeri logaritma iki olduğu için x artı iki demekti. otuz iki. Her taraftan iki çıkarırsan altı ile otuz arasındaki sayılar. Şuna bakmayı unutma. X artı iki sayısı sıfırdan büyük olmalı. Zaten bu aralık arkadaşlar eksi ikiden büyüktür. O halde altı ile otuz arasındaki sayılar diyebiliriz. Geçtik arkadaşlar üçüncü sorumuza. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Dikkatini çekti mi? Ne çekmesi gerekiyor? Tabii ki taban birden küçük, yani sıfır ile bir arasında. Eşitsizliğimiz yön değiştirecek mi? Evet. O halde x eksi altı sayısı ok yönünü değiştirmeyi unutma. bir bölü sekiz üzeri eksi iki. sekizin iki, ikinci kuvveti değil midir arkadaşlar? Oradan da altmış dört gelir. yetmişten küçük sayılar. Soru bitti mi? Hayır. İkincisi, mutlaka içini kontrol et. Zaten kontrol etmen gereken alt taban, üst taban var, bu kadar. X eksi altı sayısı sıfırdan büyükse altıdan büyük olmalı. İkisinin çözüm kümesinden, yani ikisinin kesişiminden x sayısı altı ile yetmiş arası mı? Evet. Burada kaç tane tam sayı var? Birincisi arkadaşlar şu şekil yapabilirsin. yedi, sekiz, dokuz, nokta nokta yetmişe kadar. Son terim eksi ilk terim artı birden yetmiş eksi yedi artı birden altmış dört tane sayı olur. İkincisi arkadaşlar, eşitsizliğin herhangi birinde çentik varsa direkt sayıların farkına bakabilirsin. Kısa yolumuz buydu. Geçtik dördüncü sorumuza. Burada arkadaşlar eşitsizliğin çözüm kümesi nedir diyor. Taban sıfır ile bir arasında mı? Evet. O halde ok yönü değişecek mi? Evet. iki x eksi yedi sayısı küçüktür x eksi ikidir. Buradan x sayısı beşten küçük müdür? Aynen öyle. İçlerine bakmayı tabii ki unutmuyorsun. X sayısı ikiden büyüktür birincisi. İkinci içe bakarsak iki x eksi yedi sayısı sıfırdan büyüktür. Yani arkadaşlar ikiden büyük olan sayı üç buçuktan da büyük müdür her zaman? Değildir. Bu daha geneldir. O halde arkadaşlar ikisinin yıldızı iki yıldızdan x sayısı yedi bölü iki ile beş arası diyebiliriz. Şöyle de yazabilirler bize. Şıklara göre hareket ediyoruz. Geçtik beşinci sorumuza. Eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir?
Bence bunu bir denemeni istiyorum. Pausa bas ve dene. Bakalım yapabilecek misin? Kamera dondu zannetme şu an. Ben senin bek- çözmeni bekliyorum. Şimdi burada arkadaşlar düşün, düşün mesela şunu. Logaritmada eksi demek bölü olarak yazabiliyor muyuz ifadeleri? Evet hocam. Şimdi bunun tabanında gizli bir on vardı arkadaşlar. Biz bunu on üzeri eksi bir, x artı iki bölü üç, aynı şekilde on üzeri iki olarak yazabilir miyiz? bir bölü on, x artı iki bölü üç, yüz. üç ile onun ekoku nedir arkadaşlar? Bu sayılar otuzda buluşur. Ben bu ifadeyi otuzla genişleteyim. Bölersek otuzu ona üç gelir. Bölersek on ile x artı ikiyi çarpmak demektir. Buradan da üç bin gelir. İfadeyi dağıtıyoruz. on x, yirmi, üç bin mi? Her taraftan yirmi çıkar, çıkarırsak burası eksi on yedi gelir. on x, üç binden yirmi çıkarırsak, çıkar bakayım, iki bin dokuz yüz seksen mi? Hata yaparsam ne gülersiniz bana. Her tarafı ona bölersek eksi bir bölü yedi, iki yüz doksan sekiz mi arkadaşlar? Evet. Çözüm kümemiz budur. Şıklarda bunu bulamazsak nasıl yazabilir? Eksi on yedi bölü on ile iki yüz doksan sekiz arası der. Şimdi hocam içini kontrol etmedik. Kontrol ettiğinde eksi ikiden büyük. Eksi bir nokta yedi arkadaşlar eksi ikiden hayli hayli büyüktür. Dolayısıyla bu daha genel olduğu için arkadaşlar bunu almıyoruz. Çıks çıks. Geçtik arkadaşlar altıncı soruya. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Bu tarz bir soru görünce aklına ilk baş ne gelmeli? Bak mesela takla attır diye bağırıyor resmen değil mi soru? Ln logaritma dört tabanında x eksi iki bir midir? Hı hı. Şimdi buraya e yazarsak logaritma dört tabanında x eksi iki e üzeri birden e midir? Evet. Peki dört üzeri e olarak yazarsak dört üzeri e artı iki mi gelir? Evet. Burada arkadaşlar x eksi iki sayısı sıfırdan büyük demiş miydik? Demiştik. iki dedik. iki ile bu sayı arasında diye dank diye atlamıyoruz arkadaşlar. Şuna da kontrol etmeni istiyorum. Mesela tabana biz ne demiştik? Bir kere birden farklı olmalı.
Dolayısıyla arkadaşlar bu sayı üçten büyük olmalı. Peki üçten büyükse o halde üç ile dört üzeri e artı iki arasında olmalı deriz. Geçtik yedinci sorumuza. Eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir? Şimdi mutlak değeri hatırlıyor musun? Milyon tane soru çözdük değil mi arkadaşlar bununla ilgili? Yani bunu gördüğünde sen artık bunun simetriye açıldığını bilmelisin. Hani bilsen iyi olur demiyorum, bilmek zorundasın. Şimdi burada simetrini açtık. Her tarafı eksi dört eklersek, bugün çok sinirliyim galiba arkadaşlar, size durmadan bağırıyorum. Her tarafa eksi dört eklersem, eksi dört ekledim, eksi dört ekledim, eksi dört ekledim, eksi üç mü? Hepsini arkadaşlar eksiyle çarparsak ok yönü değişir mi? O halde arkadaşlar iki üzeri beş, x artı bir, iki üzeri üç. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar kolay. Kalem resmen kendiliğinden gidiyor arkadaşlar. yedi ile otuz bir arasındaki sayılar. Kontrol etmeli misin? Eksi birden zaten büyük olan sayılar bu aralığın içinde mi arkadaşlar? Bu aralık daha genel olduğu için yedi ile otuz bir arasındaki sayılar deriz. İşaretledik, geçtik. Hocam bu soruda ne? Bunu bir denemeni istiyorum. Bakayım yapabilecek misin? Bir iki dakika durdur videoyu. Gerçekten yapabiliyor musun merak ettim. Şimdi çok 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 basit bir soru arkadaşlar. Böyle göründüğüne bakmayın. Şimdi biz logaritmada kontrol etmemiz gereken şey nedir? Sıfırdan büyük olması değil mi? Yani x sayısı üçten küçük. X sayısı sıfırdan büyük. Tamam. Mesela burası bir olabilir mi arkadaşlar? Logaritma bir. Yani logaritma onun hangi kuvveti birdir? sıfır olur değil mi burası? Şimdi tehlikeyi görmeni istiyorum. Şimdi biz neden arkadaşlar burayı bir alamıyoruz? Çünkü burası arkadaşlar payda konumunda. Payda konumunda olan bir şey sıfır olamaz. Çünkü ifadeyi tanımsız yapar. O halde arkadaşlar bir değerini alamıyoruz. Tamam. Burası arkadaşlar bakmamız gereken sadece şudur. X'in sıfırdan büyük olması. O halde eşitsizliğin sıfır ile üç arasında olduğunu görüyor musun?
Çık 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 şuraya çizeyim. sıfır ile üç arasında bu kümenin içinden biri ne yapıyoruz? Çöpe atıyoruz. Attık bakalım. sıfır ile üç aralığından çıkardık biri. Cevabımız bu kadar. Geçtik arkadaşlar dokuzuncu sorumuza. Olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam ayağımı çarptım. Şimdi arkadaşlar burada e üzeri dört x eksi on iki, e üzeri eksi bir, eksi x artı iki. Şimdi bu ifadede eksiği dağıtabiliyor muyum? Evet, dağıtabiliyorum. Şimdi taban birden büyük mü? Büyük değil mi arkadaşlar? E sayısını biliyorsun değil mi? Euler sabiti. Ne kadar, nedir arkadaşlar? Ne kadardır diyecektim. iki nokta yetmiş bir gibi bir sayı değil mi arkadaşlar? Evet. O halde dört x eksi on iki eşitsizliği bozmuyoruz. üç x on sa x sayısı on bölü üçten küçük olmalı. Peki burada arkadaşlar üç nokta bir şey değil mi bu ifade? üç nokta bir sayıdan küçük olan en büyük tam sayımız nedir arkadaşlar? üç olarak alabiliriz. Ve arkadaşlar bu dersimizin son sorusuna geldik. Olduğuna göre x, y, z arasında nasıl bir sıralama vardır? Şimdi seni bilmem ama benim ilk baş dikkatimi çeken tabanların aynı olması. Şimdi biz arkadaşlar şu aralığa baktığında bana şunu söyler misin? B bölü A sayısı nasıl bir sayıdır? Yani kaç değerini alabilir? Mesela sıfır küsür bir şey olmaz mı? Olur değil mi? Şimdi ne demek istiyorsunuz hocam? Hiçbir şey anlamadım. Yani üçü dörde bölersen sıfır küsür bir sayı değil midir? Yani x sayısı nasıl bir sayıdır arkadaşlar? sıfır küsür bir sayı. C yerine de iki yazarsın. Y sayısı da logaritma sıfır küsür bir sayı. B yerine üç yazdık. Logaritma sıfır küsür bir sayı. Buraya da dört yazdık. Tabanlar sıfır ile bir arasında olursa arkadaşlar üstü büyük olan sayı en küçüktür. Yani Z sayısı küçüktür Y küçüktür X. Deriz ve bu dersimizi bitirdik arkadaşlar. Diğer seansta görüşmek üzere. Hoşça kalın.